Primer da aynı şekilde, serum da, bunların hepsinin aslında tabii ki bir sıralaması var.
iki bin yirmi beş yılının makyaj trendleri neler? Yılbaşı için nasıl bir makyaj yapabiliriz? Makyaj ürünlerini seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Profesyonel makyaj sanatçısı Selen Karabulut Kuyu stüdyo konuğumuz oluyor.
Biraz beyaz kalem rafa kalktı diyebiliriz aslında. Önce kirpikleri yenileme tamamen aslında
Bize hem iki bin yirmi beş yılının makyaj trendlerini anlatıyor hem de çok önemli makyaj tiyoları veriyor.
Ee, göz kapağı bir problemi yaşıyorsam onu biraz daha göz ardı etmek istiyorsam
Evet.
Hepsi ve daha fazlası birazdan Burcu Ürge ile Her Şey Dahil'de.
sonra bunun devamında bildiğimiz ürünü alıyorsak ve
Şimdi yanımda makyaj sanatçısı Selen Karabulut Kuyu var. Bizlere hem iki bin yirmi beş makyaj trendlerini anlatacak hem de çok özel makyaj tüyolarını verecek. Hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Şimdi konu çok güzel. Hani bizim için değil mi?
Tabii ki.
Ee, evet ve en trend şeyleri öğreneceğiz senden.
Tamamdır.
Ee, ve her kadının aslında kendini hani şımarttığı değil mi? Hani aynada başladığı, aynen öyle.
Aynı şekilde.
Ee, peki hanımlar makyaja başlamadan önce ilk neye dikkat etmeliler?
Ee, aslında cilde e, dikkat etmeliyiz burada. Yani makyaj uygulamadan önce e, cilt buna uygun mu?
Değil mi?
Biz bir akşamdan önce gerekenleri yaptık mı? E, zemini çok önemli ki e, bütün gün bizi taşıyabilecek iyi bir makyaj yapmış olalım.
Peki sağlıklı bir cilt o zaman değil mi? Hani makyajın altına sağlıklı bir...
Doğru.
Bir gece önceden dedin, ne öneriyorsun? Hani bir gece önce iyi bir cilt temizliği.
Ee, iyi bir cilt temizliği. Yani e, her zaman makyaj yapmadan önce cildimizi gerçekten çok güzel arındırmalıyız. Tabii ki her kadının rutini farklı olabilir ama e, güzel bir makyaj yaptıktan sonra onu temizlemek de yine aynı şekilde e, özen isteyen bir durum. E, cildi temizlemek makyaj için çok çok önemli.
Hı hı.
Hem makyaj yapmamız açısından hem de gerçekten bizi bütün gün e, taşıması açısından dediğim gibi zeminin çok uygun olması lazım.
Hı hı. Başlamadan önce cildi temizledik. Başlamadan önce peki, e, cilde hani uyguladığın bir serum gibi ya da bir primer mı diyorsun, baz mı diyorsun, var mı?
<laughs> Hakimsiniz bayağı çok tatlı.
Yani kendi çapımda ben çok fazla makyaj yapmıyorum.
Yok yok.
Programlarda böyle o kadar ama hani.
E, ama çok da güzel, çok da doğru. E, primer da aynı şekilde, serum da, bunların hepsinin aslında tabii ki bir sıralaması var. E, bazı günler birini yapıp birini yapmamazlık da olabilir.
Hı hı.
Yani çok kaide kural aslında biraz özgür de bırakmak lazım. Hani ah bugün bunu yapmayı unuttum, bu bir aksilik yaratır mı?
Hı hı.
Değil tabii ki.
Evet.
Ama e, cildin nemli olması çok önemli.
Hı.
Zaten artık trendlerden biri de sağlıklı ve doğru bir cilt makyajı. O yüzden e, tonikle başlayarak, yani cildin o yağını alarak e, bir akşam önceden sürdüğümüz nemlendirici temizleyerek sonrasında tabii bunların sıralaması var.
Hı hı. Hı hı.
Serum, nemlendirici, zaman zaman göz kremi, yani her gün de yapılabilir ama e, bazen evden çıkışımız da acele olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden en azından bir primer, evet makyajı uzun süre kalmasını e, garantilemek için bir makyaj altı bazı kullanmakta fayda var. Primer'la aynı şey aslında.
Şimdi her sene trendler değişiyor aslında değil mi Selen?
Evet.
Yani işte kaşta da öyle, kirpikte de öyle, makyajda da öyle.
E, bu sene özellikle e, mürdüm tonları ben çok görüyorum ama bilmiyorum senden hani dinleyeceğiz.
Çok güzel, evet.
Yani iki bin yirmi beş yılının makyaj trendi dünyada ve hani şu an senin de uyguladığın nedir mesela?
Hı hı.
Biraz bize tüyo verebilir misin?
Tabii ki. E, mürdüm doğru bir renk bu arada. Aslında şöyle, ben de çok güzel.
Çok beğeniyorum bu arada. Yani rimellerini görüyorum bu arada. İnanılmaz. Evet.
Vallahi bravo, aslında söylemek istediklerimden biri de bu.
Hı hı.
E, mürdüm, e, mürdüm, acı kahve, işte siyah. Bunlar aslında ana tonlar. Yani trendlerin hiçbir zaman değişmeyeceği, hayatımız boyunca e, mutlaka bu renkler her kadının evinde de olması lazım.
Evet. Hep var. Hı hı.
E, doğru renkler, yani kışın trendleri diyebiliriz. Kışın aslında çok da yakışmış size giydiğiniz ceketin tonları.
Hı. Teşekkür ederim.
Hani biraz daha dediğimiz bu tarçın kabuğu, işte acı kahve, mürdümler kışın trendi diyebiliriz iki bin yirmi beş içinde, iki bin yirmi dörtte de, iki bin yirmi beşte de yine istikrarını koruyor.
Çok mersi. Hı hı. Evet, tarçın.
Bir de aslında kışın tam aksine e, biraz cesur makyajlar da var. Yani bu senenin trendlerinde biraz böyle mentol renkleri, işte biraz bebek pembesi gibi dediğimiz aslında e, risk alacağımızı düşündüğümüz e, neon renkler de e, moda bu sene için.
Hı. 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 Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, hanımlar da cesur davranıp bu renkleri tercih edebilirler.
Hı hı. Hı hı. Daha böyle iddialı e, gözler görüyorum mesela bu sene.
Evet, aynen.
E, biraz daha dikkat çekici olması adına mı e, yapılıyor şu anda?
Artık diyorum ya, gerçekten tüm dünya ile beraber makyaj trendleri de değişiyor.
Hı. Hı hı.
Mesela e, ay, klasik bir eyeliner yerine artık grafik eyeliner dediğimiz şeyler moda.
Hı. Ondan demek. Yani ne?
Evet, doğrusu bu.
Evet, evet doğru.
Grafik, yani grafik. E, grafikte tabii ki daha normalin aksine e, aslında.
Evet.
E, ya da dediğim gibi risk alarak, yani aslında böyle eskisi gibi kusursuz eyeliner çekmek.
Hı.
Tamam, tabii ki e, bazı şeylere dikkat edilmesi gereken kurallar var ama işte ne bileyim iki renk eyeliner kullanılabilir. Ya da eyeliner çekip alt, alt kısmı biraz daha asimetrik bir çizgi yapmak ya da bir nokta koymak gibi e, çok özgürüz bu konuda.
Onu da çok görüyorum. Hı.
Aslında biraz daha dediğim gibi zincirleri kırıp e, her kadın e, belli kurallara uymadan diledikleri gibi istediği rengi kullanabilirler.
Hı hı. O halde Evet, o halde bu sene özgürlük senesi. Yani hani böyle kalıplaşmadığımız e, bir sene olacak.
Özgürlük senesi. Aynen öyle. Aynen öyle.
E, Yani ben doğal nude tonları da çok seviyorum.
O da.
Hafif böyle bir pembeler, yani o kadar da yoğun bir tempodayız ki çünkü sabah uyanıyoruz.
Hı hı.
Hani inanılmaz yoğun bir program bizi bekliyor. Yani ben elimde belki bir tane ürünle dudağıma sür, işte yanağıma sür, gözüme, hani evet.
Yapılabilir.
E, genelde böyle daha pratik e, davranıyorum.
Pratik ve ekspres makyaj, aynen. Hani bunu yaparken de aslında dediğim gibi her kadının e, diyorum ya evden çıkış şekli farklı.
Ama evet, <laughs> doğru.
Yani e, çok böyle hızlıca bazen belki hani beş dakika arabaya bile böyle hani arabayı kullanmadan bile belki yapmak da var.
Doğru.
O yüzden aslında şu var, demin dediğim renkler, yani örnek veriyorum bir ürünü hem dudak hem yanak hem göze kullanmak için atıyorum bir işte böyle bebek pembesi gibi bir şey.
Hı.
Yani hızlıca çıktık, bir krem aldık, yani yapılan bir B B kremin, yani ince bir nemlendirici fondöten ya da hiçbir şeye ihtiyaç yok diyorum ya, makyaj özgürlüktür.
Hı hı.
E, o an cildin kapatılmaya ihtiyacı yoksa aynı ürünü hem allık yapıp biraz parmakla dudaklara uygulayıp e, biraz da göz kapağına bir maskara e, çıkılabilir evden.
Evet,
Önemli olan kendinizi iyi hissedip e, O makyajı devam ettirmek.
doğru. Her zaman, her zaman onu savunuyorum, bilmiyorum ama sen de e, katılır mısın bana? Bence sabah uyandığımızda sağlıklı bir ciltle uyanıyor olmamız, yani ışıl ışıl böyle parlayan, hani güzel bir ciltle en güzel makyaj bu bence. Onun üzerine zaten gittiğin yere göre, kıyafetine göre değil mi?
Aynı fikirdeyim. Aynen.
Hani peki yılbaşı geliyor şimdi.
Evet.
Hani e, bizi izleyen hanımlara da özellikle biraz tüyo verelim mi? Yılbaşına ben kırmızı çünkü çok severim bu arada.
Verelim tabii ki. Aynen.
Kırmızı ruj da çok severim. Hani şu anda var mı bu sene?
Yılbaşının rengidir.
Evet.
E aslında o değişmeyen kült bir uygulama.
Hı. Değil mi?
Yani e, gerçekten her sene yılbaşı gelirken bu e, işte ne yapmalıyız uygulamasının cevaplarından biri istisnasız kırmızı bir dudak. E, bunun aksine ne yapılabilir? Ya aslında dedim ya hep nasıl özgürsek öyle de hareket edebiliriz.
Doğru.
Kırmızı bir dudak uyguladığımızda sadece şuna dikkat etmekte fayda var. Ee, en yapılması gereken sağlıklı ten, bu değişmeyen bir durum. Kırmızı bir dudak yapıyorsak gözü daha hafif tutabiliriz.
Hı.
Yani hem dudağı ön plana çıkartıp hem gözü yormayan makyaj yani.
Patlamasın. Hı hı.
Daha sonra fotoğraflara baktığımızda ah, keşke bunu yapmasaydım demeyelim.
Evet.
Ee, o yüzden kırmızı dudak aynen.
Pişmanlık.
Bunun mat olabilir, parlak olabilir, bir kırmızı gloss olabilir. Hiçbir problem yok. Ee, yine bunda da özgürüz. Ya da güzel bir göz makyajı yapıp ama yılbaşı diyorsak bunda ışıltı da olmalı.
Hı. Hı.
Yılbaşı demek böyle gerçekten kar taneleri gibi hafif ışıltılı glam dediğimiz e, simli bir makyaj olabilir.
Simler.
O yüzden iddialı bir gözde ama ışıltılı ve iddialı bir göz ben olsam tercih ederim yılbaşında.
Hı hı.
Ya da belki yine ince bir kalem, ince bir eyeliner, gözü daha sakin, temiz bırakıp güzel, iddialı bir kırmızı dudak, kırmızı ve kırmızının tonları bu işte bir bordo da olabilir.
Hı hı. Evet.
Kırmızı familyasından bir dudak yapılabilir.
Cherry Family'den. Doğru.
Aynen öyle.
Peki şu derin ve anlamlı böyle güzel bakışlar için. Yani keşke bugün tabii uygulayabilseydik burada.
Ay yaparız da inşallah.
Hani belki yayın sonrası başka bir zaman yaparız, paylaşırız.
Tabii ki.
Ee, göz makyajı bence çünkü kadına en çok gösteren, ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Derin, anlamlı ve olduğundan biraz daha büyük, çekik, belki bu Bella dedikleri gibi. Hani e, orada mesela tüyolar neler şimdi, mesela eskiden içe böyle beyaz sürülüyordu, şimdi işte sürülüyor mu daha büyütmek için?
Evet doğru.
Hani nedir önerilerin bizlere? Ben de merak ediyorum bu arada.
Tabii ki seve seve. Ee, şöyle <clears throat> derin bir makyaj için aslında e, kirpik diplerini doldurduğumuz bir göz makyajı diyebilirim. Yani derin ve etkili bir bakışta illaki tabii ki göz içlerini koyu bir e, kalemle doldurmak gibi değil ama yapılırsa da güzel olur.
Hı.
Yani burada sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, önce yapılabilir kısmından bahsedeyim. Ee, her kadın bence derin bir bakış istiyorsa üst kirpik diplerini doldurduğu, iç gözünde içini yine doldurup hafif dağıttığı bir kalem. Bu ne olabilir? Koyu bir siyah, koyu bir acı kahve, koyu bir gece mavisi. Çok açık renkler değil de biraz koyu renkler tercih edilince derin bir bakış olur.
Hı hı.
Ama çekik gözleri veya küçük göze sahip olan bir kadın ne yapmalı?
Hı.
Ee, yine aynı sistemi uygulayıp sadece göz içine e, önceden yaptığımız beyaz kalem gibi değil de Daha ışıltılı krem belki bir kalem, işte krem farlarında böyle kalem versiyonları çıktı.
Hı. Hı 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 hı.
Daha şampanya rengi gibi dediğimiz e, nude tonlar, böyle eski, biraz beyaz kalem rafa kalktı diyebiliriz aslında.
Hı. Evet, o yok artık.
Beyaz değil de daha krem, daha e, ışıltılı parlayan bir göz içi kalemi tercih edilebilir.
Evet. Göz kapağı için ne düşünüyorsun? Mesela göz kapağını kapatmak için özellikle e, hani çünkü makyajda da çok kötü duruyor yanlış bir makyaj yapıldığında.
Hı hı. Tabii ki.
E, onun için mesela önerin ne? Göz kapağı olan hanımlara belki e, makyaj tüyosu verelim.
Göz kapağı aynı. Tabii ki. Yani göz kapağı olan e, hanımlar, e, daha doğrusu burada biraz e, koyu renk tercih edildiğinde hani kusur demek çok doğru bir şey değil.
Hı.
Çünkü bu da bizi var eden sebeplerden biri. Yani herkesin göz yapısı aynı olmak zorunda değil. Ama biraz koyu renk tercih edersek oradaki e, geri plana atmak istediğimiz kısmı aslında kökten bir çözüm bulabiliriz.
Hı.
Yani ben eğer burada bir e, göz kapağı bir problemi yaşıyorsam, onu biraz daha göz ardı etmek istiyorsam açık renkle dikkati çekmek yerine aslında konuştuğumuz gibi mürdümler, acı kahve, belki biraz daha koyu, biraz siyaha giden bir göz makyajı yaparsak e, oradan dikkati başka bir yöne çekebiliriz.
Evet.
Hem güzel bir gene göz makyajı yapmış oluruz, derin ve etkili, hem de oradaki göz kapağını yok etmiş oluruz.
Kapağın üzerine o zaman koyu bir ton kullanmak.
Koyu bir ton.
Peki. Ee, daha başka bize önerebileceğin, yani e, özellikle yüz hatlarıyla alakalı.
Hı hı.
E, biraz biraz önce de dedin ya, kusur demeyelim ama sonuçta herkesin kendisini beğendiği ya da beğenmediği bir yeri vardır.
Tabii ki. Hı hı.
Hani onu daha ön plana çıkartıp daha geriye atabileceği, yani genel olarak yüz hatlarıyla alakalı bir önerin var mı?
Aynen öyle. Hı hı.
Büyük bir yüzü nasıl küçültebiliriz? İşte çene hattını nasıl küçültebiliriz ya da yanakları nasıl ön plana çıkarabiliriz gibi.
Tabii ki. Ee, bence kontür.
Hı.
Yani bu bir kara kalem çalışması gibi düşünün. Bir bazı bölgeleri, yani e, bir kadının kendinde e, yok etmek istediği diyeyim. Yani mesela e, nasıl anlatayım, yuvarlak bir yüzü olan kadın onu daha köşeli bir hale getirmek istiyorsa da kontür uygulamalı.
Hı.
Öncelikli olarak biraz göz ardı etmek istediğimiz kısımları kontür yapıp diğer ön plana çıkarmak istediğimiz kısımları da highlight dediğimiz, e, yani orayı daha aydınlık bir uygulamayla aslında doğru bir makyaj tekniği ediniriz. Bunu nasıl anlatayım? Ee, öncelikli olarak doğru bir kontür yapmak için nacizane mat bir bronz pudramız olmalı. O mat bir bronz pudrayı fırçanın ucuna aldıktan sonra artık o bizim silgimiz.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Alnı çok açık olan bir kadın saç diplerine bu kontürü uygulamalı. Ya da gıdısı olduğunu düşünen bir kadın gıdı bölgesine bu ürünü uygulamalı.
Hı hı. Hı.
Ya da aslında çok basit bir şey bu, her kadın kendinde doğru olan yeri de bulabilir. Elinizi elmacık kemiğin üstüne koyduğunuzda, belki siz de biraz minik yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş böyle aşağı inerken parmak hemen bir boşluğa düşer. Bir çukur kısmı olur.
Hı hı.
Elmacık kemiğimizin hemen altında.
Evet. Hı hı.
O kısım aslında bizim kontürü uygulamamız gereken doğru kısım.
Paralel şekilde bu kemiğe ürünü oturtup hafif yukarı, yani saça doğru uyguladığımızda aslında derin, kemikli bir yüz hattı elde etmiş oluruz.
Hmm. O kadar çok sosyal medya videosu var ki herkes makyaj yapıyor.
E, çok tabii ki.
Kim izliyor onu bilmiyorum. Yani o kadar çok yapıyorlar ki yani e, her bana çok düşüyor keşfete ya da ilgi alanım olduğu için mi, yani sevdiğim için mi bilmiyorum ama diyorum ki bu kadar herkes çekiyorsa kim izliyor yani.
Doğru. Doğru.
Hani çok enteresan ama mesela şu konturla alakalı inanılmaz videolar görüyorum.
E, çok enteresan.
Şuradan bunu öğrenmiş oldum bu arada.
Aynen öyle. Aslında gerçekten biraz da tabii ki bizler her zaman fikirlerimizi paylaşmayı çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Elden geldiğince, ama videolarda da tabii ki yani yanlış videolar da dönecektir her bir konu üzerinde olduğu gibi. Ama genel olarak artık kontür yapılması kolay olan, e, tekniğinin artık çok kolay öğrenilebileceği bir e, makyaj stili. Dediğim gibi yani alın bölgesi, çene, yanaklar, belki biraz burun altı, e, şöyle biraz göz kapaklarımıza da hafif kontür uyguladığımızda e, güzel bir makyaj elde ederiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi yüzümüzde bazı zamanlarda ya da e, kişilerde de olabiliyor, daimi de olabiliyor. Yani do- doğru bir rutinleri yoksa işte sivilce problemleri yaşayabiliyorlar ya da zamanında çıka- çıkmış olan sivilcelerden kalan işte scar problemleri olabiliyor, doku kayıpları ya da leke olabiliyor.
Hı hı.
Hani böyle bir durumda mesela daha kapatıcılığı yüksek ürünler mi öneriyorsun? Hani makyajın finish halinde pürüzsüz gözükebilmesi için bu kişilere neler önerebiliriz?
Hı hı. Ee, ilk önce önereceğim şey makyajsız halleriyle de çok barışık olmaları. Benim için en kıymetli kısımlardan biri.
Hı hı.
Çünkü bazen kusurlu bulduğumuz bölgeyi kapatmaya çalışırken dikkati oraya daha çok çekiyoruz.
Hı hı.
Ee, tabii ki diyeceksin ki söylemesi kolay, belki de sivilceli bir kadın, işte leke problemi yaşayan, ama e, inanın ne kadar kalın ürün tercih edersek o kadar daha fazla e, hem bu problemin aslında çözümü olmuyor, daha da problem haline geliyor.
Evet.
Cilt daha kapanıyor.
Devamlı kapatma hali değil mi?
E, tabii ki yani aslında bir böyle e, bir, aynen önce çözümünü, tamamen öyle.
Mutlaka çözüm yap. Önce çözüm, yenileme işlemine gitmek lazım.
E, bunu bir kere halletmemiz lazım elimizden geldiğince ve bu da yeri geliyor içten beslenme. E, yani makyajla çözümü o an geçici olarak belki buna bir çözüm bulabiliriz ama gerçekten yediğimiz içtiğimiz de bizler için çok önemli.
Hı hı.
Genetik problemlerin yanı sıra. Ancak e, sivilceli bölgeyi kapatalım derken dediğim gibi oraya öncelikle bizim korektör adı verdiğimiz, yani daha lokal kapatıcı, bir gözaltı kapatıcısı gibi önce problem yaşadığımız yeri lokal olarak kapatıp sonrasında e, çok kalın olmayan bir ürün, aslında pire için yorgan yakmamak demek istediğim.
Hı. Hı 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 hı.
Önce lokal olarak kapatıp sonra tüm yüze normal rutinimizde ne kullanıyorsak onu kullanmaya devam edebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü dediğim gibi ne kadar kalın ürün tercih edersek aslında o kadar büyük bir hata yapmış oluyoruz.
Evet, evet. İşte bu da çok önemli. Yani makyaj ürünü seçerken, e, şimdi ben e, bu tarz mağazalara gittiğimde zaten kendimi kaybediyorum yani.
Hı hı.
Hani hepsi o kadar güzel ki renkli, işte parlak falan. Hani neye dikkat etmeliyiz? Yani kişi kendi alt tonunu bir kere mi bilmeli?
Hı hı. Aynen öyle.
E, Yani onu nereden bulabilirim mesela? Ben Hı hı.
Tabii ki. Asıl biraz da doğru fondöten seçmek gibi, yani doğru renk gibi.
Evet. Ve doğru concealer seçmek için.
Doğru concealer. Ee, bir kere mümkün olunca deneyebiliyorsak deneyelim. Yani şey de zor. Ee, bunun pembe alt bazı var, sarı alt bazı var. Ee, o an bazen diyorum artık zamanla mücadele ettiğimiz bir dönemdeyiz. Bir kadın bir ürünü alırken deneyebiliyorsa denemeli. Yani pandemide evet bunlar biraz rafa kalktı, tester ürünler artık çok denenmemeye başladı. İnsanlar da korkuyor haliyle ama en azından bilek içimizde ee, ya da o an cildimizde makyaj varsa bile bir e, makyaj temizleme mendiliyle küçük bir bölgeyi temizleyip bir çenemizde bile e, renge bakıyor olmamız çok önemli.
Evet. Hı.
Yani deneyebiliyorsak mümkün olunca deneyelim. En olmadı böyle bir imkanımız yoksa bilek içinde deneyelim. Vakitsizlikten bazen tabii ki e, online şekilde de ürün alınıyor ama aslında önce doğru rengi bulup sonra bunun devamında bildiğimiz ürünü alıyorsak renkle ilgili endişe etmemeliyiz. Ama önce bence denemeliyiz.
Hı hı.
Bunun haricinde bir de makyajda oksitlenme denen bir terim var.
Hı hı. Evet.
Yani siz kendinize bir ürün seçerken onun vücudunuzun ısısıyla beraber çeyrek yarım ton kadar koyulaşma ihtimalini unutmayın. O yüzden ben biraz da koyu alayım. Nasıl olsa yarın öbür gün ya da örnek veriyorum bunu yaza doğru da kullanırım. Hiç doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Gerçekten cilt rengimiz neyse birebir aynı renk almalıyız.
Bu sefer boynuna ve ellerle değil mi?
E biraz koyulaşacak işte oksitlenme olunca yüzümüzde koyu bir renk kalacak o fondöten.
Çok çok evet. Evet. Bir de fondötenin cilde sürdükten sonra ve özellikle göz altında da değil mi? Böyle bir kuruma hali, işte çizgilerin iyice oluşma hali oluyor. Bunu önlemek için ne öneriyorsun?
Ee, şimdi bu biraz kişiye göre mi oluyor? Önce onu tespit etmemiz lazım.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum, gerçekten bir kadın kendi cilt yapısını bulmalı. Yani kuru mu, karma mı, yağlı mı?
Hı hı.
Ona göre aslında öncelikli olarak cildin ne olduğunu tespit etmek ve buna göre doğru ürün tercih etmek. Çünkü kuru cilde, mesela örnek veriyorum benim cildim çok kuruysa, ben eğer doğru nemlendirici, doğru to- yani doğru tonik, doğru nemlendirici kullanmıyorsam, bir de cildi kurutma ihtimali olan bir fondöten kullanıyorsam daha da kurutacağım cildimi ve bu kabuklanmış, sağlıksız e, görüntüden hiç kurtulamayız bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Bir de göz altları için genel olarak bence hemen hemen birçok kişide bu problem oluyor. Ee, gö- evet, toplanıyor.
Toplanıyor gibi değil mi sanki?
Nemlendirici sürülmeli mi makyaj öncesinde? Göz altlarına.
Nemlendirici her şekilde sürülmeli.
Hı.
E, göz çevresine birebir özellikle kullanamasak bile bazen bir nemlendirici bile doğru bir nemlendirici ise, iyi de bir e, cildimiz için uygun bir kremse göz altına kadar gelebiliriz. Sadece burada e, biraz eski sistem gibi parmakla uygulamak değil de fırçayla uygulamak aslında biraz işin sırrı.
Hı.
Fırçayla doğru ürünü kullanıyorsak ve doğru oranda kullanıyorsak, yine bahsettiğim kalın bir uygulama değilse ve doğru bir ürünse aslında o çizgilenmeyi çok da yaşamayız.
Biraz da makyaj sabitleyici kullanırsak tabii ki. Bunların hepsi aslında domino taşı gibi birbirini tamamlayan unsurlar.
Üst üste. Evet, belki de gö- göstermek gerekli yani tam olarak nasıl uygulanmalı diye, değil mi?
E tabii ki aynen öyle.
Sa- Senin sayfanda da birçok videon var değil mi?
<laughs> Var mümkün olduğunca.
Evet, bir, bir bakmak lazım. Evet.
Her zaman.
Ee, düzgün ve güzel, dolgun dudaklar, değil mi? Yani seviyoruz dudak.
Severiz.
Ee, nasıl sence e, şu an hele ki bu modada da bence değişiyor değil mi?
Evet.
Yıllık da değişiyor.
Yıllıkta.
Ee, nasıl şu anki trend nasıl? Neler öneriyorsun bizlere?
Ee, dudağı dolgun, yani bir kere gerçekten her dudak dolgun gösterilmek zorunda değil. Ee, sevdiğimiz bir şey yani şöyle bir şeyle karşılaşmayız genelde. Nasıl eskiden ince kaş modası vardı, artık istediği kadar moda olsun.
Evet.
Zannetmiyorum ki insanlar kaşını inceltsin <laughs> yani.
Evet.
Ee, ya da kimse ya benim dudağım kalın, ben bu dudağı inceltmeliyim, ince göstermeliyim diye de bir isteğimiz var. Çok, bunu çok nadir duyarsınız. O yüzden mümkün olduğunca doğru dolgunluğa eriştirmemiz lazım dudağı. Bunun için e, her make-up artistinde kendince doğru bir uygulaması olabilir. Ben yıllardır ne yapıyorum? E, dudak kalemini en baştan kullanmıyorum. Yani siz baştan dudak kalemini kullanırsanız sınırı baştan çizersiniz. O yüzden ben nasıl uyguluyorumu göstereyim. Söyleyeyim daha doğrusu. Önce ruj veya parlatıcı, her ne tercih ediyorsanız. Ürün uyguladıktan sonra e, bırakın o bir yayılsın. Yani bir otursun yerine. Onun üzerine kalemi en son uygularsak en doğal kalın e, dolgun dudağı elde etmiş oluruz.
Hep videolarda tam tersini görüyoruz burada. Önce bir kontür çiziyorlar, sonrasında içini dolduruyorlar.
Evet. Ya yapılabilir diyorum ya, aslında makyaj gerçekten özgürlük. Her make-up artistin, her makyaj sanatçısının uygulaması ya da her kadının kendine makyaj uygulaması farklı.
Evet.
Sadece bazı e, işi kolaylaştıracak kurallar var.
Hı hı.
Yani benim mantık anlayışıma göre baştan kalemi sürdüğümde dudağı kalınlaştırma şansım yok. Ama o rujun kendi içinde yayılmasına izin verirsem, o eski hareketimiz vardır ya, hani uygularız ve dudağı bunu yaydıktan sonra bir kendi içinde bir yayılır.
Hı hı. Evet.
Onu aslında çerçeveleyip sınırladığımızda hem onun tekrar taşmasını engelleriz hem de doğal bir dolgun görünüm elde ederiz.
Hı hı. Evet. Şu alt tarafa özellikle ve şu üst çerçeveye daha çok, değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Bütün her tarafa da değil belki.
Yani her tarafa da değil.
Değil mi?
Bir de kalem seçerken de e, rujdan çok koyu renk değil. Yani ruja biraz yakın renkler tercih etmeliyiz. Belki böyle bir ton koyu kadar.
Hı.
E, ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kadın diyorsa ki ben önce kalem kullanmak istiyorum. Benim alışkanlığım bu tabii ki. Kalemi de uygularız. Kalemi uyguladıktan sonra parmakla biraz doğal şekilde yayıp ruj sürersek de yine dolgun bir görüntü elde ederiz.
Yayıp. Hı hı. Evet.
Aslında biraz da insan deney, deneyip ya deneme yanılma yöntemiyle de yapabiliyor.
Evet. Evet. Peki çok teşekkürler Selen. Ee, çok ben faydalı bilgiler aldığımızı düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Seyircilerim de bence. Ee, sosyal medyadan da yine takip edebilirler trendleri.
Seve seve. Çok, çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Bir programımızın daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.